Ah şu sarışın kızlar, görürüm kalbim sızlar. Bodrum'da yepyeni aşklar. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle.
Brakadabra aram para. Unutmayın bu süreç Beykoz biftek. Bravo lan adama, helal olsun yapana. Selam söyle babana, mahallen abileri. Biz severiz kiralık Ferrari'leri. Tabii ki canım.
Mayan bir hikayede noktayım. Geliyor mu aklına acıtıp ara ara? Ben de dün gibi geçmedi daha. Anıyor musun bizi? Peki kaldı mı izi? Kısıyor musun sesi şarkımız her çaldığında?
Gel unutalım her şeyi, günahı boynuna. Benim yağmurlar, neden kara bahtım var? Yüküm ağır gelir.
Yeter mi? Başkasına ver bu sevgini. Sensizliğe zaten alıştım ben. Vurma kalbime yeter gibi. Ah benim gücüm yeter mi? Başkasına ver bu sevgini. Sensizliğe zaten alıştım.
Günüm gecem dünüm sen oldun yar, ömür geçer de bitmez bu sevdam. Sağım solumu göremez oldum, beynim sanki durdu. Bu nasıl bir güzellik, darma duman oldum. Sebepsizce çıkıyor tüm yollar sana. Arıyorum tüm bu şehirde seni, kafam güzel olsa da buna dayanamam. Çok güzelsin sevgili.